Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum ve bugün de çok mutlu olduğum bir gün ve sizlere video çekmek istedim. Güzel bir gün ama ilk olarak sizlere bir şeyler hatırlatmak istiyorum. Elif'le Eğlence kanalımıza bayağıdır video atmıyoruz ve sizden 3 tane isteğim olacak. Abone olmanız, like atmanız ve bildirimleri açmanız. Bunun için çok mutlu olacağım gerçekten eğer bunları yaparsanız. Ve bu arada yanımda da kuzenim Emre var.
Merhaba.
Şimdi bakalım onunla beraber ne yapacağız? Onunla beraber sihirli kutular açacağız. Bunlardan tam dörder tane var. Hemen açmaya başlayalım. Evet. Şu şekilde Emre sarıyı açacak. Ben pembeyi burada açayım bunu. Şu göster kameraya. Bunlar normalde şu şekilde ikili jelatinliydi. Fakat biz uğraştırmasın diye bu şekilde direkt açtık jelatinlerini. Evet, bu şekilde mor bir tarak çıktı. Ondan. Sonra böyle bir bu pembe kutudan kalpli böyle beyaz bir tarak. Buradan böyle bir tane de dövme çıktı. Şimdi kalan iki tane kutumuza geçelim. Evet, şimdi de arkadaşlar bunların içinden daha farklı şeyler çıkacak diye düşünüyoruz. Bunlar da bu şekilde sarı ve lacivert. Hangisini açmak istersin?
Sarı.
Tamam, açalım. Kameraya göster. Şu şekilde böyle
Şu şekilde mor bir tarak.
yuvarlak. Bende de normal böyle yeşil tarak.
Bir tane de sakız. Dövmeli sakız. İçinde dövme var.
Evet. Bende de bu şekilde yine dövmeli sakız çıktı. Evet, videomuz burada bitti. Çok kısa sürdü biliyorum. Ama eğer bu videoyu gerçekten beğenirseniz bugün tekrardan video çekebilirim. Fakat başka bir gün atarım. Yani bugün olmayacak yani. Ama belki bugün de atabilirim. Bu arada bu videoyu beğenirseniz bu kutulardan sizlere sihirli kutular ya hani bunlar. Ben bunlardan sizlere Toybox kutuları yapacağım. Ve uzun zamandır bu Toybox kutularından hesap makinesi ve ses kayıt cihazı arıyorlar. Onları da yapmaya çalışacağım. Kendin yap Toybox olacak. Onları da açacağız beraber. Ne çıkacağını siz de eğer beğenirseniz ne çıkacağını o zaman yorumlara yazarsınız. Acaba ne çıkacak içinden Toybox yaparsak. Eğer o videoyu da Toybox yapım videosunu da beğenirseniz onun yapımını da gösteririm sizlere. Fakat bu videonun beğeni alması gerekiyor. Çünkü Toybox'ların yapılması için. Siz kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Mutlu kalın, oyunla kalın, hoşça kalın.